Oluyor mu?
Hı hı.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Bak bak araba hareket ediyor bak. Hemen çektim kapıyı ben. Çektim ama işten geçti bak. Ben arada kaldım bak. Gördün mü?
Hmm.
Eziliyordum ben de.
Tabii orada çocuklar bayağı da seslendiler e, dur dur diye ama maalesef duy- duymadı.
Evet duydu, duymadı. Ses yok. Sessiz.
Bu tamamdır abi, bu kadar kapatıyorum.
Tamam.